Keşke dünya hakikaten küçülse de biraz. Gözlerimizin değmeye muhtaç olduğu kişilerle karşılaşabilme ihtimalimize biraz olsun inanabilsek. Keşke yazıma değen istihzayı fark etse biri. Keşke bir zamanlar benim de küçük bir kız çocuğu olduğumu biri bana hatırlatsa. Keşke yetişkin tavrımızdan biraz uzaklaşıp pamuklu şeker yesek. Ne bileyim işte. Bir şeyler için ağlayıp beş dakika sonra o üzüntüden millerce ötelerde kumdan kaleler yaparken bulsak kendimizi. Keşke bir şeyler geçmesini arzu ettiğimiz vakitlerde geçip gitse. Daha kolay olurdu yaşamak. Daha derin nefesler alabilirdik zannımca. Keşke biri benden mütemadi kaygımı söküp alsa. Keşke yaptıklarımdan çok daha fazlasını becermiş olsam da gırtlağıma yapışan bu başarısızlık hissi beni zaman zaman gece uykularımdan etmese. Keşke sol omzumda benimle ikamet eden melek ben hataya düşmeden evvel ikaz etse beni. Bana yapmayı, söylemeyi düşündüğüm şeyin defterimde şık durmayacağını söylese. Keşke bu kadar erken ağlamasam. Keşke bu kadar geç kalınmasa bana. Keşke ben sonsuza kadar bekleyecek sabra sahip olabilsem. Keşke kapıları aralık bırakmadan çarpıp çıkmasam. Kapı pervazları incilmese mesela. Keşke aralık bıraktığım her kapıyı da kendime gözdağı veriyormuşum gibi algılamasam. Keşke biraz yumuşak, hafif, naif olsa yaşamak. Bu kadar ağır ağır binmese filler sırtımıza. Geceleri uyuyarak geçirsek, sabah neşeleri biraz da bizim olsa. Kahvaltı etmeyi sevsek, gururdan taç yapıp başımıza taksak. Simit peynir yesek, domatesten nefret etmeyi bıraksak. Kırmızıdan korkmasak. Keşke biraz daha büyümesek. Keşke ben de Sezen Aksu gibi gelsin hayat bildiği gibi gelsin diyebilme gücüne sahip olabilsem. Keşke, keşke dilimize çok tuhaf ve yabancı gelen bir sözcüğe benzese.